Şimdi üç tane Türkçe kitabı var. dört kimya kitabı var. Tabi birbirinden farklı. Aynı değil bunlar. beş İngilizce kitabı var. Şimdi normal şartlar altında tekrarlı permütasyondan anlatayım sana. A, B, C, D, E. Şöyle yapalım. A, A, B, C, C. Bir de D olsun hatta. Yok, iki tane, üç tane C olsun. Bunları yan yana sıralayarak kaç farklı altı harfli kelime oluştururum? Normalde altı tane var. altı faktöriyel tane kelime oluşturabiliriz diyebiliriz ama A'lar aynı, C'lerin üçü aynı olduğu için altına şöyle yazarız. A'dan iki tane tekrar ettiği için iki faktöriyel. C'den üç tane tekrar ettiği için üç faktöriyel. B bir tane olduğu için bir faktöriyel demeye gerek yok. Yazmaya gerek yok. Tekrar edenleri yazıyoruz. Bu kadar kelime çıkar. Tekrarlı permütasyonda altı harfli bu kadar kelime çıkar. Bu sorular da aynı bu mantıkla çözülecek. Diyeceğiz ki tekrarlı permütasyon, bir dakika, tekrarlı permütasyonla alakası var mı? Şimdi göreceğiz. Olmayabilir. Bir an kafam karışmış olabilir. Şimdi diyor ki aynı türden kitaplar yan yana ve Türkçe kitapları kenarlarda olmamak üzere. Tamam ya, ben soruyu yanlış anlamışım. Tekrarlı permütasyonla alakası yok bunun. Ve Türkçe kitapları kenarlarda olmayacak diyor. İşte bu soruyu şöyle çözeriz. Tüm durumlar eksi istenmeyen durumlar eşittir istenen durumlardır. Tüm durumlar nedir? Aynı türden kitaplar yan yana olacak diyor. Bunlar yan yana olacağı için artık bunları paketliyoruz. Tek kitap gibi farz ediyoruz. Bir kitap o, bir kitap o, bir kitap o gibi farz ediyoruz. Sanki üç tane kitabımız var. Yan yana kaç farklı şekilde sıralarız? üç faktöriyel. Bitmedi. Bunları bir paket içine aldık ama kendi içlerinde yer değiştirebilir bunlar. Türkçe kitapları kendi içinde kaç farklı şekilde sıralanır? üç faktöriyel. Kimya kitapları kendi içinde üç faktöriyel. İngilizce kitapları kendi içinde, şunu dört yazacaktım. İngilizce kitapları kendi içinde beş faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Bu bütün hepsinin e, aynı türden kitapların bir arada olduğu bütün ihtimaller bunlardır. Eksi istenmeyen durum nedir? Bizden Türkçe kitaplarının kenarda olmamasını istiyor. Şimdi nasıl olabilir? bir. Türkçe kitapların hepsi bu tarafta olur.
Geri kalanlar bu tarafta olur. İkincisi, Türkçe kitapları bu tarafta olur. Geri kalanlar bu tarafta olur. Başka bir ihtimali var mı? Üçü bir arada olduğunu farz edersek. İkisinin dışında başka bir ihtimal yok. Bunlar bizden istenmeyen durumlar. Birinci istenmeyen duruma bakıyorum. Bunların yeri belli. Tamam. Geriye kaldı. Bunları yerleştirdik değil mi? Şunu yerleştirdik. Geriye kaldı şu ikisini buraya yerleştirmek. Kaç farklı şekilde yerleşir? Elimde bir, iki tane kitap var gibi düşünüyorum. iki faktöriyel. Kimya kitapları kendi aralarında dört faktöriyel. İngilizce kitapları kendi aralarında beş faktöriyel. İkinci durum. Türkçelerin hepsi burada. Ha, pardon, bu arada Türkçeleri unuttum. Türkçeler de kendi aralarında üç faktöriyel. Türkçeler burada. Geriye kalan kimler var? Şu ikisini buraya yerleştireceğiz. iki faktöriyel. Çünkü bunları artık bir kitap gibi farz ediyorum. Kimya kitapları kendi aralarında dört faktöriyel. İngilizceler kendi aralarında beş faktöriyel. Türkçeler de kendi aralarında üç faktöriyel şeklinde sıralanır. İki farklı durum. Bunları topluyorum. Ne edecek? dört faktöriyel, beş faktöriyel, üç faktöriyel çarpı iki idi burası. Bu da iki. O zaman dört çarpı dört faktöriyel, üç faktöriyel, şey beş faktöriyel, üç faktöriyel. Bu ikisinin toplamı dört tane bunlardan ettiği için. Geri kalan şey ortak çarpan parantezini alıp bunları çıkartmak. dört faktöriyel, beş faktöriyel, üç faktöriyel ortak parantezini aldığın zaman buradan üç faktöriyel kalıyor, yani altı. Buradan da dört kalıyor. Yani iki oluyor. Şunları çarparsın, cevap ne çıkarsa. Bakalım şıklara. Evet. Anladığım kadarıyla E şıkkı oluyor.